İnsan bazen karanlık gecelere bakarak kaderini arar, bazen de kendi içindeki ateşe eğilip hakikatini keşfeder. Tasavvuf ehline göre kainatta hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır. Her gezegen, her yıldız, her burç, her unsur. Hepsinin bir ilahi hikmeti, bir görünmeyen sırrı vardır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de şöyle der. Alemde görünen her şey insanın içinde görünmeyen bir karşılığa işaret eder. Yani gökteki güneş insanın kalbindeki bir ışığın sembolüdür. Ve o ışığın burçlardaki yansıması Aslan burcudur. Aslan burcu sadece bir burç değil, insanın içindeki hükümdarın sembolüdür. Kalbin tahtı, ruhun ateşi, iradenin güneşidir. Bu videomda ateşin yaratılış hikmetini, güneşin tasavvufi sembolizmini, Aslan burcunun iç yolculuğunu, Vehhab esmasının aslan üzerindeki etkisini ve tecellisini, kalbin derin sınavlarını, nefsin mertebeleriyle Aslan burcunun imtihanını ve Aslan burcunun ilahi liderlik yolunu adım adım keşfedeceğiz. Bu yolculuk uzun, derin, ateşli ve bir o kadar da nurludur. Şimdi hikmet kapıları açılsın. Ateş unsurunun ilahi yaratılışı. Tasavvufa göre Allah kainatı dört unsurla terbiye etti. Ateş, hava, su, toprak. Ve bu dört unsurun her biri insan ruhunda bir mertebeyi temsil eder. Ateş unsurların en latifi ama en keskinidir. Hareket eder, arındırır, ışık verir, dönüştürür, güçlendirir. İbrahim Hakkı Hazretleri ateş için şöyle der. Ateş latiftir, karanlığı söndürür, nuru açığa çıkarır. Ateş yok etmez, hakikati ortaya çıkarır. İşte Aslan Burcu bu ateşin en olgun, en sakin ve en sabit halidir. Koç, ateş kıvılcımıdır. Yay, ateşin rüzgarla dans eden halidir. Aslan ise ateşin güneşe dönüşmüş, kudret bulmuş halidir. Yani Aslan burcu sadece ateş değil, ateşin en ilahi seviyedeki tecellisidir. Ateş en yüksek makamı güneş ve Aslan burcu güneşin yeryüzündeki tecellisi. Güneşin sırrı, ışık, ısı ve hükümdarlık. Güneş kainatın kalbidir. Çünkü güneş olmadan hiçbir varlık kendi mahiyetine ulaşamaz. Tasavvufi sembolizminde güneş, hakikat nurunu, ilahi tecelliyi, kudreti, iradenin gücünü, rızkın kaynağını temsil eder. Güneş nasıl ki ısıtıyorsa merhamet, aydınlatıyorsa hikmet, besliyorsa vehhab, düzen kuruyorsa kudret, Aslan burcu insanı da bu özelliklerin yeryüzündeki temsilcisidir. Güneş acele etmez, rekabet etmez, aceleyle parlamaya çalışmaz. Güneş olduğu için parlar, parlar. Aslan burcu insanı da böyledir. Girdiği ortamda fark edilir. İnsanları ısıtır, gönülleri aydınlatır, çevresine güven verir. Neden? Çünkü aslanın enerjisi gösterişten değil, özden gelir. Aslan parlamak için çabalamaz. Parlamak onun yaratılışıdır. Güneş gibi sessizdir ama merkezdir.
Nazik görünür ama içten ateşlidir. Güler yüzlüdür ama iradesi çeliktendir. Bu yüzden Aslan burcunun kaderi liderliktir. Ama bu liderlik hükmetmek değil, ışık olmak liderliğidir. Aslan burcunun esma sırrı Ya Vehhab. Tasavvuf geleneğinde her burcun bir esması olduğundan bahsedilir. Aslan burcunun esması Ya Vehhab, yani karşılıksız, sınırsız, hesapsız veren. Vehhab esmasının Aslan burcu ile olan bağı çok derindir. Aslan burcu insanı sever, derinden sever. Verir, cömertçe verir. Korur, bütün kalbiyle korur. Destek olur, hiç hesap yapmadan. Işık olur kendiliğinden. Ama aslanın içsel imtihanı şudur: bu kadar verirken karşılık beklememek. Aslanın kalbi geniştir. Ama geniş kalpler kırılmaya da açıktır. Aslan bazen şöyle düşünür: ben bu kadar veriyorum. Peki kim benim kadar veriyor? Bu cümle Aslan burcunun hem yarası hem sınavıdır. Vehhab esması işte bu noktada gönle şöyle fısıldar: Sen ver diye yaratıldın. Alan ben olacağım. Senin karşılığın insandan değil benden gelir. Bu idrak Aslan burcunun tüm kaderini değiştirir. Kalbi hafifler, beklentisi azalır, içindeki kırgınlık çözülür, kırılgan gururu yumuşar ve ışığı daha parlak görünür. Aslan burcunun gölgesi, benlik, gurur ve kırılganlık. Her nurun bir gölgesi vardır. Her ateşin dumanı olur. Aslan burcunun gölgeleri üç ana başlıkta toplanır. bir. Benlik. Ben olmasam hiçbir şey olmaz. Aslan burcunun en tehlikeli düsturudur. Bu söz içsel bir üstünlük taslaması değildir. Bazen sorumluluğun fazlalığından doğar. iki. Gurur. Aslan burcu gururludur. Çünkü kalbi büyüktür ve karşılık görmeyince incinir. Ama tasavvufta gurur kalpteki ateştir. Nuru örter. üç. Kırılganlık. Aslan dışarıdan çok güçlü görünür ama aslında zodyağın en ince kalplilerinden biridir. O kırıldığını söylemez, ağladığını göstermez ama o sessizlik bir içsel çığlıktır aslında. Aslanın kırılganlığı gizlidir ve en çok sevdiği kişiden incinir. Çünkü aslan güvendiğine yenik düşer. Bu kırılganlık aslında Aslan burcunun ne kadar derinden sevdiğinin göstergesidir. Nefsin mertebeleri ve Aslan burcunun imtihanı. Tasavvufta nefsin yedi mertebesi vardır. bir. Nefsi emmare, emreden nefis. iki. Nefsi levvame, pişmanlık duyan nefis. üç. Nefsi mülhime, ilham alan nefis. dört. Nefsi mutmain, sükun bulan nefis. beş. Nefsi raziye, razı olan nefis. altı. Nefsi marziye, kendinden razı olunan nefis.
yedi. Nefsi kamile, kemale ermiş nefis. Aslan burcunun en yoğun sınav verdiği mertebeler nefsi emmare, benlik ve öfke. Aslan burcunun içindeki ateşin ham halidir. Nefsi levvame, kırılganlık sonrası pişmanlık. Aslan burcunun öfkesi geçince çok pişman olur. Nefsi mülhime, ilham ve liderlik. Aslan burcu olgunlaştıkça içsel bir bilgelik ortaya çıkar. Aslan burcunun iç yolculuğu benlik ateşinden ilahi aşka geçiş yolculuğudur. Aslan burcu insanı benliğini terk ettikçe kalbi genişler, sözü hikmete dönüşür, aydınlatıcı bir rehbere dönüşür. Aslan burcunun en parlak hali nefsi geçip ruha eriştiği andır. Aslan burcunun nefs ateşi, gizli öfke ve iç patlamalar. Ateşin en hırçın hali Koç burcunda, en özgür hali Yay burcunda görünür. Ama ateşin içte birikmiş, sessizce büyümüş, kimseye görünmeden güç toplamış hali Aslan burcundadır. Aslan burcunun öfkesi zannedildiği gibi patlayıcı değildir. Dışarıdan bakıldığında sakin, olgun, uysal, nazik, vakar sahibi görünür. İnsanlar çoğu zaman Aslan burcunun öfkesini hafife alır. Ama İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bir sözü vardır. Ateşin gizlisi görüneninden daha tehlikelidir. Ateş açıkça yanarken herkes tedbir alır. Ama küle gömülmüş köz, işte o en tehlikelisidir. Aslan burcunun öfkesi de böyledir. Birikir, susar, sineye çeker, affeder gibi görünür ama aslında içte bir ateş kabarır. Aslan patladığında yıkıcıdır. Çünkü o an patlayan şey öfke değil, yıllarca birikmiş kırgınlıklardır. Aslan burcu öfkeden çok incinmiştir ve incinmenin ateşi öfke ateşinden daha yakıcıdır. Tasavvufta şöyle denir: kalp kırığı ateşten keskindir. Aslan burcunun kalbi kırıldığında yüzü güler ama içi ağlar, sözleri yumuşaktır ama kalbi taşlaşır, insanlara sıcak davranır ama içten uzaklaşır. Aslan burcunun manevi sınavı öfkenin arkasındaki kırılganlığı görmek ve onu şefkatle iyileştirmek. Tasavvufta kalp makamı ve aslanın kalp sınavı. Tasavvufa göre insanda iki merkez vardır. Bir, aklın merkezi yani baş, iki, ruhun merkezi yani kalp. Kalp insanın içindeki ilahi kıvılcımın evidir. Kalp körleşirse insan körleşir. Kalp açılırsa insanın kaderi açılır. Aslan burcunun bedensel bölgesi kalptir. Bu yüzden Aslan burcunun en büyük gücü kalbi, en büyük zayıflığı ise yine kalbidir. Aslan sevilmeden yaşayamaz. Aslan değersiz hissettiğinde solar. Aslan takdir gördüğünde açar. Aslan sevilince parça, parlar. Çünkü aslanın kalbi yaratılış olarak Recep kandilinin kandili gibidir.
Kendi kendine değil, bir sevgiyle, bir ışıkla, bir iltifatla, bir iyi sözle yanar. İnsanların Aslan burcuna verdiği en büyük zarar onu güçlü zannedip kalbini ihmal etmeleridir. Oysa bir derviş şöyle der: güçlü görünenler en büyük merhamete muhtaç olanlardır. Aslan burcu insanı insanları kaldırır, onlara yol açar, işlerini kolaylaştırır, ağır yükleri üstlenir, kimseden yardım istemez. Ama bir gün olur, kendi kalbi yorulur ve o gün aslan kimseye söylemeden kendi içine çekilir. Aslan kalp sınavı bana da merhamet eden biri var mı sorusudur. İşte Aslan burcu bu yüzden Vehhab esmasına çok güçlü bağlanır. Vehhab karşılıksız verir. Aslan karşılıksız görev yapar. Vehhab kalbi genişletir, aslan kalpten yönetir. Vehhab lütfun sahibidir, aslan lütfun taşıyıcısıdır. Aslan burcunun tüm kalp yaralarını iyileştiren de budur. Güneş, rızık bağı ve Vehhab'ın bereket sırrı. İbrahim Hakkı Hazretleri rızık konusunda şöyle der. Rızık kulun emeğiyle değil, Vehhab'ın lütfuyla genişler. Aslan burcu esmasının Vehhab olmasının en önemli hikmeti de budur. Güneş nasıl her varlığı ayırt etmeden ısıtıyorsa Vehhab esması da rızkı ayırt etmeden dağıtır. Rızık sadece para değildir. Marifetname'de rızık şu dört başlıkla açıklanır. bir. Maddi rızık, yani keseye giren. iki. Manevi rızık, yani gönle giren. üç. İlişkisel rızık, yani karşılaştığın iyi insanlar. dört. Kalp rızkı, yani huzur, ilham, sükunet. Aslan burcu insanı genellikle maddi rızıkta bereketlidir. Çünkü çalışkandır, üreten bir ateştir. Ama asıl bereketi insan bereketidir. Aslan burcunun hayatına doğru insanlar girer. Çünkü Aslan burcunun kalbi iyi insanları çeker. Vehhab esmasıyla bağlandığında rızık genişler, kolaylık artar, önü açılır, işleri tıkanmaz. İnsanlar ona destek olmaya başlar. Çünkü Vehhab'ın bereketi iki şeyle gelir. Bir, şükür, iki, cömertlik. Aslan bu iki niteliğe doğuştan sahiptir. Ama sınavı şu noktada başlar. Ben veriyorum ama insanlar bana vermiyor. Senin verdiğini kuldan değil, Vehhab'dan bekle cevabını beklemelidir. Aslan burcu insanı bunu idrak ettiğinde kaderinde büyük bir dönüşüm olur. Aslan burcunun ilişkilerdeki ilahi dersleri. Aslan burcunun ilişkilerde yaşadığı her konu aslında bir manevi ders barındırır. Aslan burcunun aşk yolculuğundaki en derin tasavvufi dersleri birazdan size anlatacağım.
bir. Sahiplenme, yani emanet bilinci. Aslan burcu çok sever, sevdiklerine kol kanat gerer. Ama bazen bu koruma duygusu emanet bilincinden uzaklaştırır. Tasavvufta bir söz vardır. Sana ait olan hiçbir şey yoktur. Her şey sana bir müddetliğine emanet edilmiştir. Aslan burcu bu sırrı öğrendiğinde ilişkileri daha sağlıklı hale gelir. iki. Gurur ve tevazu. Aslan burcunun aşk yolculuğundaki en büyük engeli gururdur. Gurur kalbi kapatır, teva- tevazu ise kalbi açar. Aslan burcu gururu bıraktığında bir hükümdardan bir mürşide dönüşür. üç. İhtiyaç, sevgi. Aslan bazen sevilme ihtiyacıyla hareket eder. Bu durumda sevgisi eksiklik içerir. Ama sevgi ihtiyaçtan çıkıp hikmete dönüştüğünde Aslan burcunun kalbi bir bahçe gibi açar. Bu yüzden Aslan burcunun aşkındaki en yüksek hal ihtiyaçtan değil fazlalıktan sevmek. dört. Kontrol, teslimiyet. Aslan korumak ister ama bazen de korunmak, kontrol etmeye dönüşür. Tasavvufta teslimiyet şöyle tanımlanır. Sevdiğini Allah'a emanet etmek. Aslan burcu bunu öğrenince ilişkileri dengelenir. Aslan kova ekseni. Dünya ve ahiretin iki kutbu. Zodyak'ta her burcun karşısında bir ayna burç vardır. Bu ayna insanın kendini tanıması için gereklidir. Çünkü insan kendini görmek için bir yansımaya ihtiyaç duyar. Aslan burcunun aynası ise kova burcudur. Bu iki burç birbirine zıttır ama düşman değil, tam aksine birbirinin tamamlayıcısıdır. Aslan kalp, kova akıl. Kalp ateştir, akıl havadır. Kalp ısıtır, akıl serinletir. Kalp bağlar, akıl çözer. Kalp sahiplenir, akıl özgürleştirir. İnsan kalpsiz yaşayamaz, akılsız da yaşayamaz. Tasavvuf ehli şöyle der. Kalp aşk ile yanar, akıl ise aşkın ateşini taşır. İnsan bu ikisini dengede tuttuğunda kemale erer. Aslan burcu kalbin ateşidir. Kova burcu aklın berraklığıdır. Aslan kovadan şunu öğrenir. Özgürlük, nesnellik, eleştiriyi kabul etmek, ben merkezliliği bırakmak, insanlığa hizmet bilinci, eşyayı olduğu gibi görmek. Kova ise aslandan şunu öğrenir. Merhamet, sevgi, sıcaklık, sadakat, cesaret, kalpten konuşmak. İnsan bu iki de enerjiyi aynı anda taşıyınca nefsi kamile makamına doğru yürür. Aslan burcunun dünya imtihanı. Aslan için dünya imtihanı itibar, değer görmek, kabul edilmek, sevilmek. Güneş nasıl gökte merkezdeyse aslan da sosyal hayatta merkez olmak ister. Bu yanlış değildir. Bu aslanın yaratılışının bir gereğidir. Ama bu istek sınav haline gelir. Vehhab esması devreye girer. Vehhab der ki değer kuldan değil haktandır.
Aslan bu hakikati yaşadığında artık insanların kabulüne değil, Allah'ın rızasına yönelir. Kovanın ahiret imtihanı. Kova ise dünyevi bağlardan kopmak ister. Bazen aşırı kopar, sevgiyi reddeder, insanlara mesafe koyar. Aslan burcu kovaya kalbin kapılarını hatırlatır. Kova burcu ise aslana dünyanın geçiciliğini. Bu ikisi birleşince ortaya şu hikmet çıkar. Ne tamamen dünya ne tamamen ahiret. Denge ise insanın kurtuluşudur. Aslan burcunun altın çağı, talihin açıldığı zamanlar. Her burcun hayatında talihin döndüğü, yıldızın parladığı, kader kapılarının açıldığı belli dönemler vardır. Aslan burcu için bu dönemler çok nettir. yirmi dört yirmi sekiz yaş dönemi, ateşin yükselişi. Bu yıllar aslanın cesaretin, özgüvenin, üretkenliğin, ruhsal ateşin yükseldiği yıllardır. Dünyevi başarılar bu dönemde belir-, belirlenir. Kişi kim olmak istediğini fark eder. otuz otuz beş yaş dönemi, kaderin oturması. Bu dönemde aslan hayatını kurar, hedeflerini belirler, çevresini şekillendirir, kalbindeki kırılmaları fark eder, içsel bir dönüşüm yaşar. Bu yıllarda Aslan burcunun ateşi daha bilinçli şekilde yanar. İbrahim Hakkı Hazretleri der ki, ateş olgunlaşınca yakmaz, nurlandırır. Aslan bu dönemde artık nurlanmaya başlar. otuz beş elli yaş dönemi, Aslanın altın çağı. Bu Aslan burcunun hayatındaki en parlak dönemdir. Madde planı güçlenir, manevi kapılar açılır, insanlık hizmeti belirlenir, itibar artar, söz hikmete dönüşür. Kalpteki yaralar şifa bulur. Aslan bu dönemde yalnız bir lider değil, bir mana önderi haline gelir. Sözleri sadece duyulmaz, kalplere işler. Etkisi sadece maddi değildir, ruha dokunur. İşte aslanın hakiki güneş haline geldiği dönem budur. elli yaş sonrası, nurlu olgunluk çağı. Bu yaşlardan sonra aslanın ateşi alevden kora dönüşür. Kor ateşten daha kıymetlidir. Alev gürültülüdür, söner. Kor sessizdir, uzun yanar. Aslanın bilgelik dönemi başlar. Daha az konuşur ama daha doğru konuşur. Daha az öfkelenir ama daha doğru sinirlenir. Daha az bağlanır ama daha derin sever. Daha az görünür ama daha çok etki eder. Bu dönemde aslan artık bir insanı kamile yaklaşır. Çünkü ateş nur olmuştur. Aslan burcunun ruhsal yükselişi, seyri sülük hali. Her insanın bir ruhsal yürüyüşü vardır. Tasavvufta buna seyri sülük denir. Nefisten ruha doğru yükseliş. Aslan burcunun seyri ateşten başlar ama nurda tamamlanır. Ruhsal yükseliş bu üç aşamada gerçekleşir.
bir. Ateş. Benlik aşaması. Bu evrede aslan kendisini ispat etmek ister, sevilmek ister, görülmek ister, saygı görmek ister. Bu insanidir, yanlış değildir. Ama bu aşamada aslan ateştir, yakma ihtimali vardır. Buradaki sınav gururu aşmak. iki. Işık, tevazu aşaması. Bu evrede aslan kendini tanır, kırılganlıklarını fark eder, gururunu hizaya sokar, insanlara karşı yumuşar. Ateş artık aydınlatmaya başlar. Sözler hikmete dönüşür. Buradaki sınav merkez olduğunu sanmamak. Aslan ben değil, Vehhab verdi dediği anda gerçek ışık açılır. üç. Nur, hakikat aşaması. Bu en yüksek mertebedir. Bu aşamada aslan şefkat sahibidir. Merhameti güçlüdür. İradesi sarsılmazdır. Hikmetle konuşur. İnsanlara ilham olur. Varoluşu huzur verir. Bu aşamada aslan artık ateş değil, ateşten doğan bir nurdur. Aslan burcunun duaları, zikri ve manevi anahtarları. Aslan burcunun manevi anahtarı Ya Vehhab zikridir. Vehhab esması aslanda üç kapıyı açar. bir. Bereket kapısı. iki. Merhamet kapısı. üç. Geniş kalp kapısı. Zikir adabı. Sabah güneş doğarken yüz on defa Ya Vehhab. Bu zikir aslanın kalbini yumuşatır, öfkesini azaltır, rızkını genişletir. Akşamları üç yüz on üç defa Ya Latif. Bu zikir aslanın kırgınlıklarını çözer. Her gün kırk defa Ya Nur. Bu zikir aslanın iç ateşini nura dönüştürür. Tasavvufta şöyle denir. Ateş zikir ile nur olur. İşte aslanın tüm yolculuğu bu cümlenin içindedir. Ateşten nura uzanan büyük yolculuk. Aslan burcunun yolculuğunu basit bir burç yorumu değildir. Bu yolculuk insanın kendi içindeki hükümdarı keşfetmesinin hikayesidir. Aslanın kaderi şudur: ateşle başlamak, ışıkla ilerlemek, nurla tamamlanmak. Aslanın hakikati özetle şöyledir. Ben ateşi sahibin, sahibi değilim. Ateşi bana verenin aynasıyım. Ve aslanın en büyük sorusu, kalbimdeki güneş kimi ısıtıyor? Neyi aydınlatıyor ve neyi yakıyor? Cevap ne olursa olsun aslanın tekamülü hep ışıktır. Sen ateşten doğdun ama nurda tamamlanansın. Her burcun bir hikayesi vardır. Ama aslanın hikayesi bir burçtan öte. Bir insanın kendini hatırlayış hikayesidir. Sen ateşle yaratıldın ama ateşle bitme. Ateşle başla ama nurla tamamlan. Bu video sana şunu fısıldasın. Kalbindeki ateşi ne sandın? O ateş seni yakmak için değil, kaderini aydınlatmak içindir. Ve unutma, güneş battığı için sönmez. Aslan sustuğu için yenilmez. Kalp kırıldığı için küçülmez. Ateş düştüğü için bitmez. Güneş her gün yeniden doğuyorsa sen de doğabilirsin. Aslanın gerçeği budur.
Doğ, yakma, aydınlat, ısıt ve en sonunda nur ol. Bu yolculuğun sonunda sana tek bir soru sorulacak olsaydı bu soru şu olurdu. Kalbindeki güneş bugün kimi aydınlattı? Düşün. Çünkü bütün kaderin bu soruya vereceğin cevapta gizli olabilir. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Kanalıma abone ol, yorum yap. Ben hep buradayım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.